Otizmin farkındayım, onların yanındayım. Otizm bir hastalık değildir, farklılıktır. Ay ne güzel Sinancığım, sen otizmli değil farklıymışsın, hadi gene iyisin. Ya yok böyle bir şey. Otizm de buharlaşmıyor. Otizmli çocuklar da buharlaşmıyor, genç oluyorlar. Annelerinin, babalarının kolunda. Zaten e, onları tanıyorsanız hemen yolda, izde fark ediliyorlar. Farkındayım. Neyin farkındayım diye bir kendilerine sormalarını istiyorum. E, otizmin gürültüden hoşlanmadığının mı farkındasın? En basitinden sıra vermek ya da otobüste, metrobüste normal bir insana göre dengelerini sağlamakta zorlandıkları için yaşından bağımsız olarak oturmaya daha çok ihtiyaç duyuyorlar. E, orada bile görmezden geliniyor.
Bravo. Sıra bende. Yediyi arıyorum.
Sinan belli bir saatten sonra böyle bir kriz saatleri oluyor, pek çok çocukta olur. Özellikle ergenlik döneminde on bir ile on iki arasında bayağı zıplıyordu. Şikayet edenler mi farkında? Sosyal medya hesaplarında mavi kalp koymak değil. Taşın altına elini koymak da demeyeceğim. Çünkü ne yapacaklarını bilmiyorlar. Ama sizin için ne yapabiliriz diye sormak farkında olmak. Sana yardımcı olabilir miyim diye anneye sormak farkında olmak. Yalnızlaşıyoruz bir süre sonra. Buyur gel desinler, birlikte bir yere çıksınlar. Üç dakikada otursa, beş dakikada otursa ne yapabiliriz? Birlikte bir şey yapalım. İşte farkındalık bu, katkı bu.
İki ya da sekiz arayacağım. Var mı? Sende galiba ikisi de var.
Odakta, merkezde çocuklar ve aileleri olmalı. Böyle biz ağır konulara değinmek istemiyoruz. Biz biraz eğlenceli bir gün değil. Bu eğlenceli bir konu değil. Sorunu bilmeyince çözüm de akıllarına gelmiyor yetkililerin. Hepsinde bir mış gibilik var. Bu bir insan hakkı. Bu bir insanlık onuru. Yani siyaset üstü bir konu ama şimdi mesela otizm eylem planına bakıyorum. Bir türlü uygulamaya geçmiyor. Umudumuz sık sık kırılıyor. Ama umudumuz olmasa <laughs> herhalde yaşayamayız. Her şeye rağmen var.